Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her köyümüz olan Brawl Stars'ta canlı yayındayım arkadaşlar. Nono Live'da. Evet, sizleri şu an bekliyorum. Aynen. Evet, şu an yanımda Musab var. Musab'la birlikte birazcık kupa kasmak istiyoruz. Bakalım şuradan şöyle. Ha. Tamam, okey. Hadi yazdım. Tekrar oyuna bassana oğlum sen. Neyse. Evet. <clears throat> Oo, şu an on üç kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Biz şu an hem videodayız hem canlı yayındayız. Evet. Chat'e yazdıklarınız şey çıkacak videoya. Evet, hoş geldiniz. Aha. Aha, orada Nita. Nita. Ha, Nita. Nita, Nita, Nita. Anam kaçtı. Kaçamadım, kaçamadım, kaç. Kaç Musab, Musab kaç. Musab kaç. Full. Full kaç. Kaçarak oynayalım birazcık. Birazcık kaçarak oynayalım. Birazcık chatte sohbet etmek istiyorum. Evet chat, hadi. Evet, şu anlık yorumlarınızı minicik bir şey okuyacağım. Şuraya kaçtım çabucak. Şuradan çabuk çabuk çabuk. Oo, kaç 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 kaç. Oh, öldüm. Oo, bu adam neymiş be? Nesin sen kardeş? <laughs> Nesin sen kardeş ya? Şuraya bak. Neymiş adını adını unuttum karakterin. Lut, Lu mu? Lutu, Lumuç. Evet, bendeki karakter adamlar. Oo, iki tak. Ya abi internet sen de gidecek zamanı buldun he valla. Evet, on üç kişiyiz. Hadi birazcık toplanabilir miyiz? Nono Live chat'i. Nono Live hadi toplanın please. Toplan. Deliye dönüyorum, onun adı Brawl Stars. <laughs> Deliye dönüyorum, onun adı internet. Brawl Stars oyundayken neden benim internetim kasar? Kimse bunu kimse bilemez de tek yeriz bir de Piper'da. Çok güzel bir şekilde de ikinci oluruz. Evet, tekrar dedik. Kupa kasıyoruz. O Nono Live'da da devam edecek arkadaşlar. Bura yani şeydeki videodaki daha uzun sürecek. Nono Live chat'i. Nono Live. Burada birazcık izleyebileceksiniz ama sonra YouTube'dan devam edeceksiniz maalesef. bin abone olduğumuzda iki taraftan da canlı yayın açacağım da please bin abone. Bir bin abone olalım.
Kutaylar. Erkutay. Erkutayben. Evet. <clears throat> Kaç kişi kalmış? Bakayım. Kalan takım beş. Of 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 of. Beni fark etti. Beni fark etti. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Pem pem var. Musab biz nereye düştük? Musab oğlum. <laughs> Musab kanka biz nereye düştük? Ha bir, bir kişi aldım. Bir kişi aldım. Dikkat dikkat. Al kaç taktiği. Aha alırım ben onu. Adamı alırım. Oo alamam. Zor birazcık ama. Yo tek de aldım valla. Hiç gerek yokmuş adamı kasmaya göre. Köpek balığı ne dalıyorsun bana? Oo, burada reisler var. Reis yakar bizi. Ya Musab oraya gitme Musab. Bak öleceğiz Musab. Ben şaka yapmıyorum Musab. Bak. Arkadaşı doğdu kaç. Musab. Musab yayına gelir misin? Please. Keşke beni duysan ya. Vallahi. Dis D C gelse ya keşke. Discord. Ha, Musab dur. Musab arkandayım Musab. Musab kaç. <laughs> Musab sadece kaç. Hiçbir şey düşünme. Hiç her şeyi bırak. Musab kaç. Musab dur geldim. Seni koruyorum birazcık. Tamam tamam. Musab canın da olsun sonra gidelim. Aman şu, şunun da vallahi. Musab kaç. Musab öleceğim Musab. Musab bak şaka yapmıyorum Musab. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Musab Musab Musab. Öldüm ben, ne yapayım şimdi? Şimdi ben ne yapacağım? Söyleyin bana. Ya Nonolive hadi toplan toplan toplan. Hop şuradan şöyle şuradan şöyle. Mükemmel kaçış. Kaçış mükemmel ama vuruş. Oo, ve Galatule hadi oh yeah. Galatule bakayım. Nonolive aynen. Nonolive'dan gelmiş. Nonolive hadi toplan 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 toplan. Evet. <clears throat> Musab direkt ortaya gidelim. Tamam. Oo. Ay Allah'ım yarabbim ya. Oo Musab yardıma gelsene Musab. Kaç şimdi kaç. Şimdi kaç. Sonra gel. Ha yay yay bin bin onu okuyamadım ama onu alırsın sen. Adam şey botsa mükemmel. Bot değil pardon. Normal A F K'ymış ama git onu al Musab. İkimiz de biriz valla. Sanki daha yeni oyuna başlıyoruz. Evet Musab böyle olursun böyle. Böyle olursun Musab. Evet. <clears throat> Ne ne geliyoruz işte. Bizim karakter yavaş. Uy, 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 uy.
Hop alırım ben seni. Aldı, aldım bile. Ve ana! Adamın ultisi varmış. Musab. Musab. Ha güzel. Şeyler geldi. Görevlerimize bir bakalım. Görev var mı? Görev. Görev. Oo var. Olmaz olmaz. Olmaz olmaz. E, e, bu bu. E, no no no. Görev var. Görev var. Var. Evet, Nonolive toplanamıyoruz maalesef Nonolive'da. Nonolive hadi toplan. Sonra diyorsunuz bu kadar şeyleri nasıl yapıyorsun diye, bu kadar kupayı nasıl yapıyorsun diye. Evet, Nonolive'da çok kasıyorum. Evet, big yani büyük orada. Oo, Colette hadi vursana an. An Colette. Anında Colette de. Colette. Yeni marka Colette. Hop şuradan şöyle. Aha, aha çabuk çabuk çabuk. Ben ölüyorum bak. Colette acıma bak. Acıma. Bana şey yapmayın bakın. Big seni alamam. Ana Big'i aldım mı lan? Ana Big. Big ile beraber öldük. Big Show gibi. <laughs> Bir canlı yayın evet. Anlayan anladı. Büyük canlı yayın. Hadi. Oo, Crow'un emojisi değişmiş. Yak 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 aga yak. Kakraç. Bakın. Emojiye bakın. Çık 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 ediyor. Hop. Hayır. Frank'i aldım yani. Aldım saydı. Deniye dönüyorum onun. Evet, kanala yeni belki şarkı yüklenebilir. Aynen. Online chat'i. Chat lan chat. Evet. Nonolive'da canlı yayındayız. Evet. Canlı yayın devam edecek aynen. Yok, bitmeyecek. Yani video bitecek ama canlı yayın daha uzun sürecek. Anlayan anladı kardeş. Kardeş. Kardeş payı. <laughs> Kardeş.